Bugün Yozgatlar Federasyonu'ndayız, İstanbul'dayız. Federasyonumuzun uzun emeklerle, maddi durumlarla harcayıp bir binamız var burada. 6-7 katlı, 40 tane öğrenciye hizmet eden bir binamız var. Burada 7 senedir kıymetli Yozgatlı hemşerilerimizle birlikte, yönetim kurulumuzla birlikte hizmetle, koşturmayla bir emek var. Ama bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki bu hizmetler, bu verilen emekler hiçe sayılıp Yozgat İl İdaremizin, gene bizim kendi kurumumuzun, Yozgat'ımızın kurumu bu binayı, bu hizmet binasını bizim federasyonun mühürleyip elinden alma şartıyla, durumuyla şu anda mühürleme konumuna geldik. Bu bizim için artık utanç verici bir durum mu diyelim, yoksa başka bir şey mi diyelim bilmiyorum ama bu Yozgatlara yakışmayan bir durum oldu. 40 tane öğrenci şu anda dışarıda kalmak durumunda kaldı. Başka yere taşıdık bu öğrencilerimizi. Bundan sonraki süreç neyi getirir, neyi götürür bilmiyoruz ama bu Yozgat'a, Yozgatlı'ya, özel idareye yakışmayan bir durum oldu. Bundan sonrası için inşallah hayırlı olur. Biz gene Yozgat Federasyonu olarak ayakta durmaya, Yozgat Vakfı olarak ayakta durmaya, gene İstanbul'daki Yozgatlı hemşehrilerimize hizmet vermeye, hizmet etmeye devam edeceğiz. Bunun önünü kimse inşallah kesemeyecek. Aynı şekilde biz çalışmalarımızı buradaki 80 üzerinde dernekle birlikte çalışmalarımızı yürüteceğiz.